Cümleten selamünaleyküm canlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden kargo açma günü. Yüksel'le ikimiz kargonun başına oturduk. Yüksel'in uykulu gözler.
Yüksel bir selam ver oğlum izleyicilerine.
Uyku seviyesi.
Yüksel de yine uyandı. Onun için pek daha tadı tuzu yok.
Arkadaşlar Hasan Yüksel'i aldı. Ben dedi bunu götürürüm, saçlarını bir kestirim gelim çocuğumun dedi. Bir de kendi saçımı götürdü, çocuğu uyutmuş getirmiş. Saç da duruyor.
<laughs> Arabada uyudu hemen arkadaşlar.
<laughs> Bu arabaya bindi mi dayanamıyor.
Berber de kapatmış biraz akşamüstü olduğu için. Boşa gittik geldik yani Yüksel'le.
Evet, Yüksel uyutmuş gelmiş.
<laughs> Yüksel ne varmış la bunun içinde?
O da yarım saat neydim uyudu.
Oyuncak.
Onca.
Oyuncak varmış. Bakalım oyuncak varmış.
Nereden geliyor cana bu kargomuz?
Ee, bu kargomuz bize yurt dışından geliyormuş. Şöyle buradan okuduğumuz kadarıyla değerli bir izleyicimizden bir hediye gelmiş bizlere.
Evet. Sağ olsunlar, sevgimiz, şeyimiz ta yurt dışına gitmiş.
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin.
Sevenlerimizden Allah razı olsun.
Değil mi?
Çok sevenlerimiz varmış.
Allah razı olsun valla.
Düşünmeler bile yeter böyle bir şeyi.
Ee, Allah kumdiği kattıkları altın olsun.
Hediye vermek çok güzel bir şey. Biz de hediyeyi seviyoruz.
Vallahi.
Evet.
Onlar da seviyor. Biz de inşallah
Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
evet değerli takipçilerimize
Hani almaya vermeye. İlla ki her şeyi göstermenin olmaz canlarım. Hani e, siz alıyor musunuz ya da şöyle mi böyle mi diye yazan oluyor. Her şeyi göstermenin olmaz. Bu bize sadece hediye geldiği için herkesle paylaşmak istediğimiz için bunu çekmek istiyor.
yani izleyenler de çoğu da zaten bizi sevenler seviyor böyle şeyi.
Dur annem açıyorum.
Ha içimizden iki üç tane çıkıyor, aman o kendiniz aldınız ama şöyle kendimiz alsak zaten giderik, aldığımız yerde çekerik,
Aynen öyle.
Ee,
gezerik, orayı da çekerik.
Aynen öyle. Niye böyle bir şey yapma gereği duyuyor ki?
Bir de böyle bundan mı uğraşacak işimiz gücümüz? Hepsi yazıyor orada bak. Şurasında da
Aynen bak şuralar falan hep şey yani bu kadar uğraşacak derdimiz ne? Kendimiz gider alırız mesela.
yani derdimiz yok ama aldığımız kendi hiç olmasa paramızı
<laughs>
yok canım şey he.
aldık diye şey yaparız.
He.
Hani öyle bir şey yok. Sağ olsunlar sevenlerimiz hediye gönderiyorlar.
Çok sevenlerimiz varmış.
Yardım değil, bunu da başta söyleyelim.
Allah bin kere razı olsun.
Evet.
Bizim yardıma ihtiyacımız yok.
Bize kıymet vermişler, değer verilmiş, hediye gönderilmiş sevildiğimiz için.
Durumumuz iyi çok şükür.
Allah razı olsun tekrardan.
Sevildiğimiz için hediye he canım.
Hadi bakalım Yüksel duramayacak.
Hadi bakalım şimdi bunu açalım.
Açıyoruz baba. Yüksel baba.
Allah bin kere razı olsun.
Şöyle. Yük.
Salamlarımızdan, sevenlerimizden.
Evet.
Aynen öyle. Arkadaşlar biz bunu gündüz aldık. Hasan bizi sağlık ocağına götürdü. Yüksel'in ilaçlarımız eksikti. Ondan sonra Hasan bunu aldı götürdü. <laughs> Aksaraylarda gezdirdi. Şöyle.
Şarjım yok diyor.
Dur Yüksel'im.
Abo, keşke biz de çocuk olsa.
Yükselim arkadaşlar çok heyecanlı.
Keşke.
İnanın ki şu an gösteremediğine bakmayın. Gündüzden belli. Çatladı gelmedi diye. Babam da gelmedi diyor. Bir bakıyor köpekler havlayınca. Kolonya neyim aldı Hasan'a sıkmak için. Ya kargoyu alım diye.
Değil mi?
<laughs> He.
<laughs> Sık değil mi?
Şöyle açalım.
Yüksel duramıyor valla.
Şöyle aman çocuğum da sıkıştıracağım.
Kurdalayacak Yüksel.
Abo, abo.
Hadi bakalım Yüksel Bey.
Abo.
Önce şu poşetimizi açalım mı? Yoksa şuradakilere mi bakalım?
I know. Yüksel'e bak Yüksel'e.
Burada ne var?
Aha.
Burada bunlar çikolata şöyle.
Ben de oyun hamuru belledim.
<laughs>
Şiirin yüksel oyun hamuru oyun hamuru diyor.
Şimdi yeme annem, az sonra ye onu. Şurada yine şöyle bir çikolata var. <laughs> Allah ne muradı varsa versin
Hı.
Amin.
inşallah gönderen izleyicimizin.
Allah kollarına kuvvet versin kurban olduğum Allah.
Şöyle.
Amin
Verdik
Amin inşallah.
inşallah.
attıkları altın olsun.
Şöyle bir pembe çantanın içinde neler varmış. Hadi hep beraber bakalım. Şöyle canlarım. Bebeğimiz için <coughs> krem. Bunlar e, aşırı derecede şey yani etkili, çok güzel kremler. Bizim buralarda falan çok pahalı oluyor.
Hmm.
Bunların markasını biliyorum ben. Şöyle de göstereyim. Belki bilir izleyicilerimiz.
Dur bakalım.
Bunlar Ömer'imiz için göndermiş. Allah razı olsun.
Onlar da Ömer Yiğit'e hayırlı olsun. Hı.
Ömer yiğidimize.
Baba şey çıktı.
Yüksel görmesin.
Ne çıktı babam?
<laughs>
Yüksel acıktı ya.
Şeker mi çıktı? Var var.
Burada da ne var?
<coughs>
Şöyle.
Abo,
Şuna bir bak şuna.
<laughs>
abo.
Yakın çekersen güzel çıkmıyorsa.
He he yakın.
Yani yanımıza yaklaş değil. Şöyle göstermek istiyorum.
Bak hele Yüksel bize bak hele.
Ha kuzularım, ha kuzularım, ha kuzularım, ha kuzularım.
Yüksel'le çikolata var. Bir diyelim bunun da adını bilenler diyelim Yüksel.
Böyle seyircilerimiz var işte bizi seven, kurban
Diyelim Yüksel. Dur.
Yüksel otur da iyi annem.
olduklarım seyirciler.
Yüksel diyelim bunun da adını bilenler like atsın diyordun ya.
Buna bak
Bunu
Yüksel bak hele
daha koyma diyor.
saldıkları
annem.
Hı.
bize yeter yani. Şunları saldıkları bize yeter.
Gördün mü arkadaşlar?
Görüyorsunuz canlarım, çok güzel iki tane.
Allah razı olsun o seyircilerimizden.
Allah razı olsun.
Ha
Böyle de
Hasan'la Yüksel'in
kuzularım nasıl da salmışlar, nasıl?
sevenlerimiz var işte.
sazlarıyla çekilmiş resimleriyle böyle.
Hı.
<laughs>
<laughs> Şu yanıma gelen var arkadaş, ta nerelere gittim.
Geç hadi babam. Karşıya geç hadi. Gördün mü resmimizi?
Gerçekten çok güzel olmuş. Buna da bayıldım. Çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi.
Evimize asalım onları da.
Asmazlık da şöyle takar. Hem evimiz delinmez.
He, takılır.
<clears throat> Ne mi?
Şöyle yere şeye koyar. He.
Tamam. Çok güzelmiş.
Nasıl da yakışmışlar babayla oğlan da, nasıl?
<laughs> Seni yerim ben.
İkimiz de baba o sağcı gibi olmuşsun la.
He.
Sen de sağcı gibi olmuşsun ise.
Sazcısınız ya. Şaka mı bu?
Yani.
Şöyle yine aynı markanın bir kremi var. Şunlar da sanırım şeyler. Şöyle de bir sürme var. Göz kalemi.
He, sürme çekilsin.
Belki bilmeyen vardır. Sürme var. Bunun içinde başka da bir şey yok. Şöyle boş kağıtlar falan var. Şöyle koyalım. Yanıma gel annem, oyuncaklarını çıkacak şimdi. Gel aşkım. Ama çok yeme çikolatayı.
Sana oyuncak göndermişti. Getir bak.
Abo.
Sıra geldi bu kargomuza.
Tadını bilenler like atsın diyelim.
Hasan Yüksel yanına çekme de videoyu da çıksın çocuğum da.
Hadi oğlum geç oraya.
<laughs>
Hmm.
Bu da böyle ikinci
Mustafa.
Oy.
kartonumuz. Gel Mustafa'm gel. Gel kurban olduğum.
Are.
Otur. Bunu da açalım annem.
Diğere yüksel.
Bunu da.
Sarı ne diyordun ya Mustafa.
<laughs>
Ağzında yutamadı şeyi.
Sır. Arabada ne diyor?
Seni yerim Mustafa diyelim abi.
Ne kadar emek verilmiş,
Hı.
Daha senin.
paketlenmiş. Allah'ım ne muratları varsa verilsin vallahi bak.
Neyse.
Mustafa sen ye ye ye.
Amin inşallah.
Amin.
Allah'ım dertleri varsa derman versin inşallah.
He, gönlünü, gönlüne her anlık versin kurban olduğum Allah'ım.
Ne muratları varsa versin. Amin inşallah. Bunlar da bizim çok canı gönülden gelen dualarımız.
Kafasında sorunlar varsa yani herkesin dağlara taşlara gitsin. Hastalıklar dağlara taşlara gitsin.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Çok güzel bir duygu arkadaşlar.
Evet.
Ne diyen desin bize yani. Bizi sevenlerimiz yeter.
Bu da bayağı çok şey olmuş.
Evet canım.
Allah bin kere razı olsun.
Şimdi şöyle edeceğim bunu da. Dur anne.
Bak yükselime koyduğu hediyelere bir bakın.
Yüksel, yüksel. <clears throat>
Şimdi Yüksel ilk dikkatini ne çekti bakalım.
Abo.
Bak, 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 bak.
Aha.
Anne.
Gülüşüne bak hele, iyi diyor. <laughs>
<laughs> Neymiş yüksel o?
Bana.
Allah'ım.
Bana.
Kalemler, kalemler.
Parası varmış. Bak hele Yüksel. Sen ödev yap diye kalem göndermiş izleyicimiz.
Gördün mü sen?
Şöyle.
Baba baba.
Bunu şey yapınca rahmetli emmim aklıma geldi biliyor musun?
Gördüğünüz gibi.
Evet.
O da böyleydi.
Rahmetli emmim böyleydi arkadaşlar. Yurt dışından geldi mi?
Döken yüksel içinden
Yüksel buraya gel de göster aşkım.
He.
döken.
İçinde de paralar varmış. Bakalım bunlar oyuncak paraymış.
Yükselim geç ki.
Rahmetli emmim böyle getirirdi arkadaşlar. O bir başkaydı.
Hasan'ımı severdi. İkişer getirirdi, hep getirirdi.
Çünkü benim çocukluğum şeysi
Bu
Kalemler.
hep onun şeysinden geçti.
seyircimiz gibi Hasan'ıma getirirdi. Hep Hasan'ımın oğlu şanslıymış.
Allah'ım onun mekanını cennet etsin inşallah.
Açalım mı annem?
Amin.
Tamam.
O da çok değerli bir insandı.
Hadi aç.
Gidelim sana.
Benim küçüklüğüm, çocukluğum hep onun şeysinden geçti.
Mekan cennet olsun inşallah. Aç anne.
Kalemleri görünce aklıma o geldi.
Giymediğin ayakkabıları ikişer ikişer getirdi.
Aynen benim çocukluğumuzda, durumumuzda hiç yoktu. O, onun sayesinde ayakkabılar, eşofmanlar getirirdi.
Esra.
Yani insan şeysini unutmaması lazım.
Tabii canım, insan geldiği yeri, yaşadıklarını
Geçmişini hiçbir zaman unutmaması lazım.
Tabii.
<clears throat> Yani değişmemesi lazım hiçbir zaman.
unutmaması lazım. Aynen öyle. Şöyle bakalım yine. Bunları Ömer'imize gibi hissediyorum.
<coughs> Ben sürekli geldi gitmedi.
Açın, hep beraber görelim.
Ömer'im de Yüksel'im de şanslıymış vallahi.
Vallahi
Allah Ö-
Takımlar doldu.
çocuklarım kısmetli arkadaşlar, inanın ki.
hele Ömer, Ömer Yiğit var ya, Ömer Yiğit.
Esra Ömer vallahi bir ayrı kısmetli. Hani Yüksel de çok kısmetliydi. O ayrı bir mesele ama bak hele.
Yo, bununki daha fazla.
Sen neymişsin be Ömer Yiğit?
<laughs>
Sen neymişsin be abi? <laughs>
Şöyle zıbınları var. Allah'ım ya Rabbim.
Üç tane, dört tane mi? Dört tane.
Böyle bir şey düşünmesi bile, bunun bir tanesini bile düşünmesi bir ayrı gurur verici.
Ee, Allah senin gibi kaptığın altın olsun.
Cetvel Yüksel o da. Çizim yapacaksın.
Şöyle.
Allah'ım bol bol yavrularına ömür versin seyircim.
Çizim yapacağım babam ondan.
Amin inşallah. Allah'ım evlatlarına sağlık sıhhat versin.
Şekiller çizeceksin.
Amin. Cümlenin kafasını ağrıtmasın.
Amin.
Kurban olduğum Allah'ım.
Onlar zıbınlarımızda Hasan. Şöyle.
Hmm. <clears throat>
Paketleri hep açacağım, hep göstereceğim. Mutluluğumu sizlerle de paylaşım. Hep beraber mutlu olalım.
Evet.
Dondan herhalde.
Bu da onun kollusu şöyle.
Ha, onun kollusu.
Biliyorsunuz ki Ömer'imiz Allah izin verirse, Ömer yiğidimiz Mart ayında doğacak, yani kışa denk gelecek şöyle.
Sekiz.
Arı silgisi de varmış.
<laughs>
Allah. Yüksel'in işi gücü kalem,
Silgim varmış diyor.
Ha, kuzularım var.
defter.
Nasıl salmışlar? Nasıl?
Şöyle.
<coughs> Ön sürekli gitmedi vallahi.
İnşallah sağlıkla sıhhatle giymek, giydirmek nasip olur bizlere de.
<laughs>
Amin.
Şöyle koyalım bunu da.
Allah'ım izin verirse canlarım, yarın da yeni dolabımız gelecek. Ona yerleştirirken de aynı şekilde sizlere göstereceğim. Hediyelerimizi, malzemelerimizi.
Evet. Çocuk dolabımız gelecek.
Yüksel burada da ne var ama? Ondan hevesini alsam da öyle mi açsam ki? Bak hele Yüksel.
Görsün.
Abo.
Abo. Abo.
Allah'ım. E onun şey bağcığı onun. Yedek bağcığı. Dur bir daha var. Şimdi bunlar kimeymiş sen anlayacaksın.
Aha.
Şöyle.
Onlar da Ömer'e.
<laughs>
<laughs>
Bunlar kim anneciğim böyle?
Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Esra, ikiniz mi giyeceksiniz yoksa?
Kombi olmuşsunuz oğlum siz.
Allah'ım.
Vallahi çok şanslısınız var ya siz.
Vallahi sıpalar.
Siz <laughs> var ya siz. <laughs>
Biz satılık giydik bir ayakkabıyı. Bunların türlü türlü maşallah. Türlü türlü.
Maşallah maşallah.
Gördüğünüz gibi ikisine de şey olarak gönderilmiş. Eş olarak. Bunu öyle çıkarttım mı ki buradan? Şöyle mi yapayım? Şöyle de bir burada çantamız var. Bu çantamızda ne diye sorulacak olursa şöyle. Anne yanı çantası.
Değil mi?
<laughs> Nasıl tanıtımını yapıyorum ya.
Are, bu da
Anne,
<laughs>
bu da
anne yana.
Bunu e, izleyici gönderirken bana gönderdi.
Cansu Hanım'a hayırlı olsun o zaman diyor.
Şey yani bu. Çocuğun eşyaları
He, eşyalarını
Değil mi?
içinde olacak ya.
Ha,
He.
içine koyacak.
misafirle falan giderken değil mi?
He canım. Çocuk için baksana şeyle.
Sırtına da takmayayım. İyi lan ben kurtuldum la, ben taşımam hiç olmazsa.
Aynen.
Sırtına tak avradı onu.
Ana. <laughs> Alacağın olsun.
İyi ya.
Sen neyi taşıttırıyor?
Bebeği de koyarım içine avratma onu diyor.
Sen çocukları taşıtın mı yeter.
<laughs>
Okula
Bunu ben taşırım.
Hayır.
giderken sırtına daha gidin. Can sorun.
<laughs>
He.
Okulun yarım kaldı ya.
İçine de bir bakalım. Yüksele çikolatalar yağıyor arkadaşlar.
Allah.
O da mı çikolataymış? Aa, acayipmiş oğlum Yüksel.
Nasrettin Hoca la o.
Yüksel.
Nüel Baba, Nüel Baba.
Nasrettin Hoca ta Almanyalara, şeylere, yurt dışına gitmiş oğlum.
Yüksel çekili.
Nasrettin Hoca mı Nüel Baba la?
Noel Baba bu. Nasrettin Hoca değil kuzum.
<laughs>
He. <laughs> Babamla ikiniz bilemediniz.
Selendim ya.
Babam da
Estağfurullah tebe yabancılar ne bilsin Nasrettin
ben de
He.
Hoca'yı.
<laughs> ne bileyim bakınca babam da öyle diyor.
Kamera
Nüel Baba diyorlar.
Nasıl?
şakası gibisin ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Sakalına bastım onu belirledim ya.
Ben de sakalı görünce.
Şimdi burada da kargomuzun devamı var.
<laughs> Allah.
Şöyle. Bu Yükselim için
Yüksele pan.
Are.
pantolon gördüğünüz gibi.
Oo, bu.
Vallahi karizma gönderen izleyicim de tam bir zevkliymiş vallahi.
Vallahi altınmış.
Vallahi Yüksel'e gelen hediyelere ben var ya bayılıyorum ya.
Çok aşırı zevkli.
Şey olur, tam benim tarzım vallahi.
Hasan ne zaman günleyecek diye beklerken
Sen giysen Hasan şu an.
Bu ne oğlum ya?
şu da Ömer'imize Hasan.
Ya benimki <laughs> Allah'ım
Abo.
Arkadaşlar bunlar eş gördüğünüz gibi ayakkabılar gibi.
yarabbim. Şey olarak bunlar var ya, şöyle koy hele bir şeyin üstüne, bunlar ayakkabıyla beraber uydurulmuş.
Bunların tişörtleri de var. Ama dur burada mı? Ha, o da burada. Ama şeyi teki gelmedi diyordu izleyicim. Şu Ömer'imize Yüksel'inki gelmemiş.
Ha.
Aynısı olacakmış şurada.
Şöyle bir koy hele acayip bir şey olur ya. Şuraya bak, üstte koyacaksın canım.
Ama şimdi koyamam ki. Şey ya, hı, az sonra koyalım.
Öyle mi? Ama acayip bir şey olur biliyor musun? Altına pantolon, ayakkabı.
En son gösterir. Zaten baksana onu planlayaraktan şey yaptı.
Hmm. Bak hele bir.
Aman.
Zevki tartışılmaz inan ki arkadaşlar gönderen izleyicimin.
<laughs> Yüksel açmış öyle. <laughs> Kurdal olur, kurdal olur.
<laughs>
Tatlı mı? Bir teşekkür et izleyicimize.
İyi.
Yüksel bu tarafa gel annem.
Hadi. Babam bir te- teşekkür et hadi.
Çantamızdaki şeyler de bu kadar Hasan. Şöyle koyayım.
Hadi bakalım. Yüksel. Teşekkür et ama ya onu. Teşekkür sana göndermişler. Teşekkür ederim.
Çantamızı bir daha göstereyim. <laughs>
El salladım. Teşekkür şey yapıyoruz.
Bu da böyle.
Güle güle kullan sen de inşallah Cansu.
İnşallah.
Cano demiyorum artık.
İnşallah. Evet.
Cano'yu Haso dediğin bize kızıyorlarmış.
Ve evet. Yüksel'in saatlerdir beklediği yanıma gel.
Abo.
Ne kadar yüksel?
Onu koy da yanıma gel. Onu bir anneciğim bana.
Hasan da şekeri yuttu oradan.
<laughs> Karıştırma orayı.
<laughs>
Orayı karıştırma babacan.
Ama bakmıyorsun annem.
Anlatıyorum. Anlatıyorum.
<laughs> Hamlattım orayı.
Ama anla diyorsun orayı diyor.
Allah'ım. Yüksel bunu dışarıdan anlayamadı arkadaşlar.
<laughs> Yüksel yavaş yavaş açılıyor. Çikolatasını yedikçe, kalemi çiğ gördükçe. Var. Ne la o? Ben bilemedim onu.
Ha?
Ne Yüksel adını di bana.
<laughs>
Adını diyelim neymiş o?
Çikolata boyuna duracaklar.
Ağzında şey var ondan konuşamadılar.
<laughs>
Süper.
Yüksel bunun içine bak, hep dolu.
Vallahi Yüksel'imizi böyle mutlu ettiği için Allah'ım da onu mutlu etsin.
Allah'ım. Aynen öyle
İnşallah.
Gönderen takipçimizi.
vallahi. Allah'ım ne muradı varsa versin
İnşallah.
Amin inşallah.
inşallah. Benim evladımın yüzü güldü, o bana yeter.
Yani. <laughs> Ne o? Ben adını bilemedim onun ya Yüksel.
On hamur.
Oyun hamuru.
Ha.
Hamuru.
Allah'ım o da pembe renkmiş.
Ana, o ne yapıyorum ben?
Abo.
<laughs> Allah'ım onunla da yarışmacı
Ama dernek kuşta.
Hı.
duramıyor. Şöyle burada kargomuzun sonuna doğru geliyor.
Bıçağıyla binle.
Ama açamadım burayı. Ve Yüksel'e
Yüksel, Yüksel. <coughs>
Allah'ım bu neymiş?
O neymiş ya?
Bu da
Ayağım dedi.
<laughs>
şöyle kasa.
Bilgisayar mı? Aman.
Mağaza kasası olur ya.
Ha.
Onlardan bak şey neyim var.
Hesap kitap işleri dıt öttürecek. Bize fatura kesecek. <laughs>
Yüksel.
Ne? Açıyor mu?
Aç.
Açalım anne.
Hani yiyecek ama.
Dur açalım, şuradan açalım.
Gelir gider, gelir gider hesabı var işte.
Ana sidile bak.
Allah'a.
Ondan şey kesecek baba aldığını dıt diye öttürecek kasadan.
Bime Yüksel'i götürsek bari artık. Şeylerini yaparken.
Hı?
Bime neyim Yüksel'i götürelim artık şey yaparken alışveriş.
He.
Allah'ım.
Daha onun pil de vardır kesin.
Şu şeyler de bunun parasıdır biliyor musun şunlar?
Ee,
Hmm.
Kesin. Al anne. Ama sen hiç teşekkür etmiyorsun.
Bir de bir
ee.
Hadi bu da sende Yüksel.
izleyici, izleyicimize bir teşekkür et.
Hep senin, hep senin yüksel.
Hadi. İzleyicimize bir teşekkür et.
Yüksel buraya bak ama. Geri gönderelim o zaman Cansu gitmiyorsa.
Tamam hadi gönderelim. Öpücük at bir.
Tek tek
Öyle teşekkür ediyorum.
Bir daha gidelim Yüksel.
tek tek
<laughs> Size onu teşekkür sayın arkadaşlar.
Neyse olmuş sayalım biz onu. Şöyle de burada şal var. Hazır şallardan. Şöyle şuradan takılıyor ya.
Hı. Kafana mı takın?
Yok canım.
Hazır değil mi?
Allah seni alttan. He. Şöyle de bir şal koymuş benim içinde. Bir de şöyle bir daha var. Morla.
Farklanma, ben hiç görmedim öyle şey seni. Kendin yapan uğraşın ya.
He.
Elmas alayım var ya ondan.
Bak.
Görmedim ki hiç.
Elmas alan da böyle zaten.
Şu da ikincisi. Bir de şöyle kırmızısını koymuş.
Her şeyinin kolay çıkmış vallahi.
Hı?
Çekiyorum oğlum.
Tekrardan Allah razı olsun.
<laughs> Çıkar diyorum oğlum diye.
Bak hele çıkartayım oğlum diyor Yüksel'de.
<clears throat> Çıkartmayalım baba.
Şöyle katlayalım bunu da.
Güle güle kullan.
Güle güle kullanın.
Aynen.
He.
İnşallah. Şöyle koyalım.
Oğlum bununla ye diyor ya.
<laughs>
Tamam mı canım? Güle güle kullanın inşallah.
Evet tamam. İnşallah tekrardan teşekkür edelim izleyicimize.
İnşallah.
Rabbim ne muradı varsa versin inşallah.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok gurur verici, duygulandırıcı bir şey.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet.
Nasılsa.
Aynen öyle.
Annem de çayımızı da hazırladı.
Ama
Böyle birazdan çay da içecek.
He, içecek, çay içecek.
çayımız
Ondan sonra
Çok teşekkür ediyoruz
hazır.
Hasan çalgıya gidecek, biz de dinleyeceğiz.
tekrardan değerli izleyicimize. Allah razı olsun.
Aynen. Rabbim ne muradı varsa versin. Kurban olduğum Allah'ım.
Amin inşallah.
Dertlerine derman versin inşallah.
Amin.
Yüksel'in böyle güldürdüğü için.
Yüksel artık hiç kimseye bakmaz.
<laughs>
Size de buradan cevap vermiyor. <laughs> Kusuruna bakmayın.
Yüksel hadi bir hoşça kal diye bir bay bay yap hadi. Yüksel.
Ben de ben.
Ho
Hadi bir de. Hoşça kalın de izleyicilerim.
Hoşçakalın.
İyiydi.
Seviyorum sizi de.
Seviyorum sizi.
<laughs>
Seviyorum sizi.
Mustafa.
<laughs>
Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize
Hayırlı akşamlar dileyelim.
Hayırlı akşamlar
Bu videomu akşam
evet.
olsun.
paylaşacağım.
Hoşça kalın, dostça kalın.
He, kurban olduğum Allah.
Kanalımızda kalın. Sizleri seviyoruz.
Aynen. Like atmayı unutmayalım.
Cümleyle zarar ziyan vermesin.
Haydi bakalım, abone olmayı unutmayın.
Kollarınıza kuvvet versin.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
<laughs>